Tabii her şeyden önce bilimle hakiki manasıyla ilim yapmanın ön şartı bir hakikatin olduğunun farkında olmak. Sadece inanmak değil yani. Hakikatin olduğunun farkında olmak, onu bilmek. Hakikat vardır diye bilmek. Bir inanç meselesi değil yani. İşte Müslümanlar hakikat olduğuna inanıyor değil. Hakikat var ve biz o hakikatle irtibat içerisinde, hakla irtibat içerisinde varlığımızı sürdürüyoruz. Ama biz hakkı ihate edebilir miyiz? Hakkı ihate edemeyebiliriz. Bu da hakla irtibatımız söz konusu olduğunda bir mutlak hakla irtibat, bir de itibari hakikatlerle irtibat. Bunları birbirinden tefrik edebiliriz. Mutlak hakikati bizim aklımızın ihate etmesi zaten mümkün değil. Ama itibari hakikatler söz konusu olduğunda itibari hakikatleri biz sahip olduğumuz imkanlarla ihate edebiliriz. Bu çerçevede biz insani ölçüde hakikatleri kavramak ve onu tespit etme imkanına sahibiz. Dolayısıyla bir taraftan bilim, yani ilim bir problem çözme faaliyeti. İslam düşüncesinde bu böyle. İmam Ebu Hanife'nin meşhur tanımını da zikretmiştik. O çok açıktır. Marifetün nefs ma leha ve ma aleyha. Oradaki leha ve aleyha, lehinde ve aleyhinde tabirinin ilk müteallakı varlık cihetindedir zaten. Yani varlığı muhafaza eden neyse en önemli odur. En önemli problem nedir? İşte varlığı muhafaza eden. Bunun yanında en önemli ikinci problem nedir? İşte varlığın manasıyla alakalı problem. Ya ben varım, varlığımı nasıl muhafaza edeceğim? Temel soru bu. İkinci soru, varlığımın bir manası var mı? Bu hem bireysel hem toplumsal olarak. Eğer bir fert kendi varlığının manası, hem varlığının farkında değilse, ne demek farkında değilse? Yani bir insanın diyelim sadece algılarıyla yaşayıp, işte kendisini hislerine kaptırıp, temel hayvani ihtiyaçlarını karşılama için yaşıyorsa şayet, kendisi akıl varlığı olarak kendi varlığının farkında değil demektir. Halbuki akıl varlığı olarak insan sadece duyu verileri ve hayvani ihtiyaçlarını karşılamakla yaşamaz. Onun ötesinde bütün o duyu verilerini daha üst bir bakış veya bir perspektif olan, bir konum olan aklın aracı olarak etkin kılar. Şimdi diğer taraftan akıl diyoruz. Aklın kendi başına bir ehemmiyeti var. Ama aklı da aşan bizim kalp dediğimiz esas itibariyle hak ve hakikatle insanın, yani hak ve hakikatin kendisinde tecellisinin mekanı olarak kalp vardır ki o kalp Kalbin hakikatle irtibatı şehadet üzerinden gerçekleşir. İşte bunu Kant'ın diline aktaracak olsak Kant ona Anschauung der. Anschauung yani görü diye tercüme edilir. Aslında şehadet bir taraftan hem ferdidir hem toplumsaldır. Ve hak aslında en kamil haliyle Hazreti Peygamber'de tecelli eder. Dolayısıyla Müslümanların hak ve hakikatle irtibatı tabii ki akıllarını ve duyu verilerini kullanarak yapar ama esas orada akıl ve duyuları da teyit eden, tasdik eden üst bir merci olarak kalp şehadet yoluyla onu temin eder. Şimdi bunu dikkate aldığımız vakit bir defa ümmetin, İslam ümmetinin hak ve hakikatle olan bir irtibatı vardır. Ve bu hak ve hakikatle olan irtibat hem iyinin hem doğrunun hem de güzelin asli kriterini bize verir. Şimdi bunu dikkate alarak şunu söyleyebiliriz. Aslında ilim hak ve hakikatle irtibat içerisinde bir mesele çözme faaliyetidir. Bunu biz bugün yeniden hatırlarsak Müslümanlar olarak, yeniden hatırladığımızda işte postmodern, post yapısalcı vesaire veya post-truth olarak kabul edilen yaklaşımların oluşturduğu tuzağa düşmeden ama oradaki mevcut olan itibariliği hakikatle irtibatı içerisinde hakiki yerine yerleştirerek dikkate aldığımızda insanlığın karşı karşıya kaldığı meseleleri artık makul bir şekilde çözme imkanını yeniden elde etmiş olacağız. Ve dolayısıyla Müslümanlar olarak biz bugün tam da İslamiyet'in tebliğ edildiği zamandakine benzer bir şekilde bütün insanlığın kaybettiği ve bütün bir kültürü fosilleştirme eğilimlerini aşacak imkanı kendi içimizde taşıyoruz. Nedir bu imkan? Ahir zaman peygamberinin ümmeti olarak hak ve hakikatle irtibat içerisinde meseleleri tespit edip meseleleri makul bir şekilde çözmenin yollarını geliştirmek. Ve geçmişte de İslam ümmetinin ve bütün insanlığın hakiki manada ilmi faaliyetler yürütürken tam da bu hak ve hakikatle şu veya bu şekilde, şu veya bu oranda irtibatlı bir şekilde bu faaliyeti yürüttüğünü farkında olmak ve bütün bir bilim tarihinde bu perspektiften araştırmak anlamına geliyor. Ve bu aynı zamanda bizim tabii geleceğimiz açısından oldukça önemli bir imkan olarak duruyor. <clears throat>